Erkekler. Burada dört kan kuş mevcut. Kuşların genel rengi dumanlı, boz dumanlı, dumanlı dumanlı benekli, boz dumanlı boz, düz ve benekli ağırlık. Tonaj olarak da dumanlının kendi içinde renk tonajları var. Koyusu, açığı. Kuşlar yaz dönemi olduğu için ayrı. Şu an tüy mevsimi. Eşe atmadım. Severek beslediğim kuşlarım. Zaman içerisinde uçum videolarında kanalımda paylaşırım arkadaşlar. Bu dumanların altından nadiren beyaz gelir. Dumanlı ya da boz dumanlı fark etmez. Hemen hemen dört ırkın da kendi içinde beyaz renk mevcut. Eşlemeler ve yavru alımlarını çifthanede gerçekleştiriyorum. Her bir takım çifthanede eş alır ya da eşse yumurta alır, yavruyu çifthanede büyütür. Böylece çıkan yavruların hangi anne babadan olduğu anlaşılır.
Aksi halde çıkan yavruların farklı bir kuştan da tohum alma ihtimali mevcuttur. Önümüzdeki sezon bu kuşların yavrularına önem verip bu yavruları uçuracağım inşallah. Bunlar erkek kanadı.